Herkese merhaba, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Sıfırdan temel matematik serimizde bugün geometriye giriş konusunu işleyeceğiz. Birçok geometri konusunun ön hazırlığını yapacağız. Yani size LGS matematiğe çalışırken lazım olacak temel geometrik bütün bilgileri aktaracağım. Tabii bu sadece LGS için değil, bunu da öncelikle söyleyeyim. KPSS olur, üniversite sınavı olur ya da farklı bir matematik sınavına gireceğiniz zaman da size lazım olacak tüm temel bilgileri aktarmış olacağım. Birlikte çok derine girmeden temel kuralların tamamını hatırlayacağız. Başlamadan önce dönem içinde hazırlayacağım videoları kaçırmamak adına bildirimlerinizi açmayı ve video isteklerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi kalemleri, kağıtları hazırlayın. Başlıyoruz. Her videomuzda olduğu gibi öncelikle bir ön çalışma sorusu soruyorum. Burada ekranda gördüğünüz 3 soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Önce videonuzu durduruyorsunuz. Bu soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Eğer bu soruların üçünü de doğru yapabildiyseniz, ki bunların cevapları video sonunda sevgili gençler, onları gidip oradan kontrol edebilirsiniz çözdükten sonra. Eğer üçünü de doğru çözebiliyorsanız benim bu videoda anlatmak istediklerimin çoğunu öğrenmiş ve bilmiş olduğunuzu göstermiş olursunuz. Videonun tamamını izlemenize gerek yok. Yok hocam ben çözemedim ya da ben yine de çözdüm fakat yine de izlemek istiyorum diyenlerle devam edelim. Evet, öncelikle bu işlemlerde kullanacağınız geometrik kavramlardan bahsedeyim. Birincisi doğru. Şöyle iki yönlü oka diyorduk. Bunu iki farklı şekilde gösteriyoruz. Eğer köşesine küçük bir harf yazarsa böyle D doğrusu, K doğrusu farklı gösterebilirsiniz. Eğer uçlarına harf yazarsa da direkt AB şeklinde gösterebiliyorsunuz. Doğru parçası bunun kesilmiş haliydi. Yani bu sefer ok yok diyorduk. Şu şekilde bunun köşesine de AB yazarsak bunu nasıl gösteriyoruz? AB yazıp kesik olduğunu göstermek için sınır koyuyoruz. Işın ise tek tarafı sınırlı olana diyorduk. Yine bunu A ve B noktaları olarak gösterirsek bunu da AB yazıp kapalı olan tarafa çizgiyi koyarak gösterebiliyorduk. Dördüncü kavramımız da açı. O açı da başlangıç noktası aynı olan iki ışının oluşturduğu arasında kalan bölgeye deniyordu. Bunda farklı gösterim şekilleri vardı. Mesela bunlar genelde şöyle büyük harflerle gösterilir. ABC yazdılar ya. Bunu sırayla ABC ya da CBA şeklinde gösterebiliyorsunuz. ABC üzerine şapka, açı şapkası ya da CBA yapabiliyorsunuz ama ACB yapamıyorsunuz, unutmayın. Bir de şöyle gösterebiliyorsunuz. Şu köşesindeki harfin ismiyle gösterebiliyorsunuz. Yani şu şekilde B yazıp şapkada koyabiliyorsunuz. Bu tamam. Gelelim çokgenlere. Çokgen temel kuralımız şu. Kapalı olan şekillere deniyor. Mesela şu bir çokgen değildir. Kapalı fakat kenarları düz değil. Mesela şu da Bir çokgen değil, kapalı değil. Tamam. Biz özel çokgenlerimiz vardı. Şunları sileyim. Özel çokgenleri çokgenler kenarlarına göre isimlendirir. Bu üçgen, bu kare, bu dikdörtgen. Mesela bunu beş kenarlı yaparsanız beşgen gibi gider. Tamam. Çokgen buydu. Geometrik şekil. Geometrik şekil iki boyutlu geometrik şekillere deniyor. Mesela bu bir doğru, bu bir geometrik şekildir. Üçgen geometrik bir şekildir. Beşgen geometrik bir şekildir. Bu şekilde iki boyutlu olanlara geometrik şekil diyoruz. Geometrik cisim ise üç boyutlu olanlara deniyor. Mesela bir küp çizdiniz. Küp üç boyutlu bir cisimdir. Aynı şekilde bir dikdörtgen prizma çizersiniz. Bu da geometrik cisimdir. Silindir çizersiniz. Geometrik cisimdir. İkinci olarak karşısına en çok çıkacak geometrik kavram olan açıya bakacağız. Açıların ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Nasıl gösterildiğini yaptım. Burada temelden başlayacağım. Hiç bilmeyenlere göre. Konumuz ne? Sıfırdan matematik, unutmayın. Türleri. Ne diyorduk? Eğer 90 dereceden küçük bir açı varsa biz buna dar açı. Tam 90 derecelik bir açı varsa dik açı. 90 ile 180 derece arasında bir açı varsa, bak şöyle 90'dan büyük bir açı varsa buna geniş. Eğer dümdüz tam olarak bir açı varsa biz buna 180, diğer adıyla doğru açı diyoruz. İsimleri çok önemli değil ama en azından şuradaki dik açıyla çok karşılaşacaksınız bu sene. Unutmayın. İkinci olarak tüm ve bütün kavramına bakalım. Tüm toplamları 90 olanlara deniyor. Bütün toplamları 180 olana diyor. Şöyle aklınızda kalabilir. Bak tüm kelimesi 3 harfli, bütün kelimesi 5 harfli. 5 harfli olan daha büyük, 3 harfli olan daha küçük olarak aklınızda kalabilir. Tüm derse 90, bütün derse 180. Mesela size dedi ki tümler açılardan biri 70 ise diğeri nedir? Ne diyeceksiniz? O zaman 70 artı x 90 diyeceksiniz. Yani 70 ile hangi açın tümler derse tüm 90 olduğu için hemen 90 eşliyorsun. Buradan da çıkarırsan 20 olarak buluyorsun. Tüm ve bütün de çok basit zaten geçtik. Burada 7. sınıfta öğrendiğiniz kuralları hatırlatacağım. Ters, dış ters, iç ters gibi konular öğrenmiştiniz hatırlıyorsanız. Neydi? Ters açılar birbirine eşitti. Dış ters açılar ve iç ters açılar da birbirine eşit oluyorlar. Burada karşımıza şöyle temel bir şekil çıkıyordu hatırlarsanız iki paralel bir kesen durumu. Yani şu yatay olarak çizdiklerim paralel olduğu zaman şöyle durumlar var. Bak şuradaki açı şuradaki açıya aynı yöne baktıkları için yöndeş diyorduk. Bu arada yöndeşi yazmamışım. Yöndeş diyorduk. Bununla karşılaşabilirsiniz sorularda. Özellikle 8. sınıf benzerlik konularında çok karşılaşacaksınız. Buna yöndeş açı diyoruz. Tamam mı? Bunlar birbirine eşit.
2. Şuradaki bak çizeceğim ama tekrar bak şu içeride kalanlara iç, şurada kalanlara dış açı diyoruz. Bunlar da yine kendi arasında eş oluyor. Tabii önce tersi göstereyim. Bak şu açı buraya bakıyor. Bu açı buraya bakıyor ya. Bunlar birbirine ters olduğu için yine ters açılar birbirine eş oluyor. Unutmayın. Tamam. Yöndeşler eşit, tersler eşit. Devam edelim. Şu çizgileri kaldıralım. Ardından mesela dışarıdaki açılardan bak şu açı şöyle bakıyor ya. Buradan dışarıda kalan şu açı birbirine ters oldukları için bu dış tersler de birbirine eşit oluyor. Ama sizin burada temel olarak bilmeniz gereken şey şu. Bütün ters açılar, dış ters açılar ve yani birazdan göstereyim şu içeride, hatta kırmızıyla göstereyim bak şu içeride bu yöne bakıyor. Buna ters olan açı hangisidir? Şuradaki bu aşağı bakan birbirine terstir. Bunlar da iç ters oluyor. Temel kural olarak da ne diyoruz? Bunların tamamı birbirine eşittir. Hocam bunlar nerede karşınıza çıkıyor? Bunlar kural olarak karşınıza çıkabiliyor. Soruların içinde karşınıza çıkabiliyor en azından. Bu ZMU kuralları dediğimizde şurada gösterdiğimiz şekilden çıkan kurallar. Evet, ilk olarak Z kuralıyla başlayalım. Bak Z kuralı isminden de belli olduğu için Z harfine benzediği için Z kuralı adını alıyor. O da şuradaki iç ters kuralına bakıyor. Bak şurada şu açı şu açıya iç ters yani eşit oluyor. Bunu Z harfine benzediği için Z kuralı diyoruz. Tamam. Bunlar birbirine eşittir. Yani bu 40 derece ise bu da 40 derece. İkinci olarak U ya da C kuralı denen aslında kuralların isimleri değil, içerikleri bizi daha çok ilgilendiriyor. Mesela böyle iki tane paralel doğru varsa şuraya benziyor bakın. Şuraya benziyor. Şu aradaki duruma benziyor. Zaten biz kuralları yukarıdan almıştık bak. Şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı iki paralel doğru arasında her zaman 180'dir toplamı. Kural da şuradan geliyor aslında. Bak Z kuralından hatırlarsan şu şuna eşit mi? Evet. Bu iki açı da toplamları 180. Bak birbirini 180'e tamamlıyor. Bu tarz kuralları kendiniz de kuralsız da soruları yani kuralsız da çözebiliyorsunuz aslında ama kuralları bilmek sizi hızlandıracak. Bu da C ya da U kuralı dedik. Üçüncü kuralımız da M kuralı. O da isminden belli olduğu gibi şöyle yine iki tane doğru var. Yani şuradaki gibi. Mesela şöyle bir M harfine benzer şekilde durum olursa o da diyor ki şuradaki açıyla şuradaki yani bu yöne bakan iki açıyla şu yöne bakan açılar birbirine eşit. Yani A ile B'nin toplamı C'ye eşit diyor. Yani burası 20, burası 40 ise içeriye 60 diyoruz. Anlaştık. Bu kuralların tamamını şuradan çıkarıyoruz sevgili gençler. Zorlanırsanız o yukarıdaki iç ters dış ters durumlarından bile çıkarabilirsiniz. Ben size özet olarak size 8. sınıfta ve diğer sınavlarda lazım olacak kısa bilgileri veriyorum. Bunları detaylı incelemek isterseniz de 7. sınıf videosuna bakabilirsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili birkaç soru çözelim. Evet, sorular için birkaç saniye bekleyeceğim. Önce kendinizi test ediyorsunuz. Durdurun. Az önce verdiğim bilgileri kullanarak bu iki soruyu çözün bakalım.
Evet, hemen bakalım. Bak burada iki paralel doğru varsa ne demiştik? Bu açı Z kuralından şuradaki açıya eşit değil mi? O zaman burası 60 ise burada 60'tır. Burada da ne var? Bak yan yana iki açı var. Yan yana iki açının toplamı her zaman nedir? 180'dir. O zaman 2x ile 60'ın toplamı 180'dir diyoruz. Önce 60'ı karşıya eksi olarak atarız. 180'den 60 çıkar. 120, onu da 2'ye bölersek 60 cevabını buluruz. Bak denklemin nasıl çözüldü falan eski videomuzda işlemiştik hatırlarsınız. 5. ya da 6. videoda işlemiştik. Denklem çözmede zorlanıyorsanız ona da bakabilirsiniz. İkinci sorumuz burada M kuralı var. Yani bu yöne bakan açıların toplamı bu yöne bakana eşit. O zaman x eşittir 50 artı 15 diyebiliriz ve kolaylıkla cevabı 65 diyebilirsiniz. Tamam, mevzu bu kadar basit. İkinci olarak çokgenler konusuna bakalım. Özel çokgenlere daha doğrusu. Üçgen, kare ve dikdörtgen, paralel kenar gibi temel çokgenlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Üçgeni bilirsiniz. Ne diyorduk? Burada ilk bilmeniz gereken iç açıları toplamı 180'dir. Bunu çok kullanacaksınız. İç açı toplamı 180. Bir de şöyle bir kural var üçgenlerde. Burada dışarıdaki bu açı şuradaki içerideki iki açının toplamına eşittir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bu kuralı unutmayın. Tabii en temel kuralımız ne? İç açıları toplamı 180'dir. Bu bir. 2. Çevre, bak şöyle diyebiliriz açı. Çevre nasıl hesaplanır? Bütün kenarları toplarsınız. Onu vermeyeceğim bile. İkinci olarak alan nasıl hesaplanır? Alan üçgenlerde iki farklı şekilde hesaplanıyor. Birincisi size bu kenarı ve bu kenara ait yüksekliği verebiliyor. Mesela buraya 5 dedi. Bu kenarın uzunluğuna 10 santimetre dedi. Alanı nasıl bulacaksın? Taban çarpı yani tabandaki uzunluk çarpı yükseklik bölü 2'den bulacaksın. Bu birinci kural. Neyi verir? Tabanı ve ona ait yüksekliği verirse çarpıp 2'ye bölüyorsun. İkinci alan kuralı bunu dik üçgenlerde verir. Yani burası tam 90'dır. Kenarı verdi, şu kenarı verdi, bir de bu şey kenarı verdiğinde burada alanı yine şu şekilde buluyorsunuz. Aslında aynı kurala benziyor. Taban çarpı yükseklik. Bak burası tabansa buradaki dik kenar yükseklik oluyor. Böyle bulabiliyorsunuz. Kural aynı ama bunu özel olarak dik üçgen için şöyle aklınıza yazabilirsiniz. 90 derecenin yanındaki kenarların çarpımının yarısı. Yani 5 çarpı 6 bölü 2 olarak aklınızda tutabilir. Ne yapıyormuşuz? Dik üçgende 90 derecenin yanındaki kenarları çarpıyorsunuz. Dik kenarları çarpıp 2'ye bölüyorsunuz. Normal üçgenlerde ise taban çarpı yükseklik bölü 2 yapıyorsunuz. Tamam. Bu birinci kural. Geçiyorum. İkinci olarak kareye gelirsek iç açıları toplamı 360'tır. Tamam. Çevre nasıl hesaplanır? Bütün kenarları toplarsınız. Bütün kenarları birbirine eşit olduğu için kenarları toplamı 4A diyebilirsiniz. Alan Alan bütün dikdörtgenlerde olduğu için A çarpı A'dan bulunuyor. Bunlar zaten basit bilgiler. Burada kare hakkında bilmeniz gereken 8'de de size lazım olacak birkaç bilgi vereyim. Çünkü bazen soruların içine, geometri sorularının içine koyabiliyor. Bak şimdi burada şunlara köşegen diyorduk ya. Bu köşegenler eştir. Tamam, bunu unutmayın. Köşegenleri eş. Ayrıca köşegenler tam olarak birbirini ortalıyor. Ve köşegenler dik kesiyor. Buraları da 90 derece. Tamam, bu temel bilgileri unutmayın. Zaten kenarları da eşit demiştik. Kareyi zaten hepiniz biliyorsunuz, küçüklükten beri sürekli işlenen bir konu olduğu için hızlıca geçiyorum. Dikdörtgen de yine o şekildedir sevgili gençler. Burada kenarlarımız uzun ve kısa kenar olarak geçiyordu. İç açıları toplamı yine 360'tır. Çevre bulmak için zaten 2A artı 2B yapıyoruz. 2 kısa kenar, 2 uzun kenar. Alanda zaten kısa çarpı uzun yapıyoruz. Bunda da sıkıntı yok. Bunun köşegen uzunlukları yine birbirine eşittir. Aynı uzunlukta köşegenleri var. Ama bakın bu sefer şöyle burası 90 değil, tamam. Bunlar 90 değil ama şuralar buraya eşit, bunlar buraya eşit. Yani eşit olarak bölüyorlar diyebiliriz. Dikdörtgen hakkında bilmen gereken hızlıca hatırlatacağım kurallar bunlardı. Gelelim paralel kenara. Paralel kenarda da yine 360 derece açısı, çevreyi yine kenarları toplarsınız. Burada alan üçgeninkine benziyor sevgili gençler bakın. Size şu kenarı verir ve ona ait şu yüksekliği verirse, mesela buraya 5 dedi, buraya 10 dedi ya. Paralel kenarda direkt 10 ile 5'i çarpıyorsun. Aynı aslında dikdörtgene benziyor. Bak kısa kenar, uzun kenar. Kısa kenar, uzun kenar gibi düşünebilirsiniz. 10 çarpı 5'ten yapıyorsunuz. Tamam. Paralel kenarda bu şekilde. Onun dışında bilmeniz gereken eşkenar dörtgen, yamuk, çok uzamaması adına size en temel şekilleri verdim. Eğer onlarla ilgili bir şeylere karşılaşırsanız 7. sınıf dörtgenler videomuzda onları da işlemiştik. Oraya da bakabilirsiniz. Evet, şimdi çokgenlerle ilgili, yani kare, dikdörtgen ve üçgenle ilgili iki tane soru yazdım. Böyle eklemeyi unutmuşum. Şu an elle hızlıca yazdım sevgili gençler. Burada bir dikdörtgen ve üçgen görüyorsunuz. Birinci soruda size taralı alanı soruyorum. İkincide de şuradaki aradaki açıyı soruyorum. Kare ve üçgen var. Evet, siz durdurdunuz ve çözdüğünüzü kabul ediyorum. Hemen çözmeye başlıyorum. Taralı alanı bulmak için dikdörtgenden üçgeni çıkaracağız. Üçgenin alanı diyelim. Üçgenin alanı nedir? Ne demiştik? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bak yüksekliğini 3 biliyorum ama taban uzunluğunu bilmiyorum. Yani şurayı bilmiyorum değil mi? Bunu nasıl bulacağım? Bak dikdörtgenin uzun kenarı 12. O zaman aşağısı da 12 olacağına göre 12'den 5 çıkar. Buraya 7 santimetre kalır. O zaman üçgenin alanını bulmak için 7 çarpı 3 bölü 2 yaparım. Bu arada virgülle çıktı. Her neyse. 7 kere 3 21. 2'ye böl 10,5 çıkıyor. 10,5 santimetre kare burası. Ne dedik? Dikdörtgen alanından çıkaracaktık. Dikdörtgeni bulalım. Dikdörtgen diyorum neydi? 12 çarpı kısa kenar çarpı uzun kenar yapıyorduk. Aynı renkte yazalım.
12 çarpı 4 yapıyorum. 12 ile 4 48 santimetre kare. Bize taralı alanı sorduğu için 48'den 10,5'u çıkaracağız. Ne yapıyorduk? Virgül alt alt gelsin. Buraya ekstra bir 0 koyuyorduk. Çıkardım 5. Burada 7 kaldı. 7, 7 ve 4'ten 1 çıktı 3. Cevap 37,5 santimetre kare oluyor. Bu birinci sorunun cevabıydı. 2. Burada da açı sorusu var. Burada üçgenin iç açıları toplamı 180 kuralından öncelikle şurayı bulacaktık. Ne yapacağız? 50 artı 42 topla 92. 180'den 92'yi çıkar. Buradaki mavi açıyı bulacağız. Çıkardım. 10'dan çıktı 8. Burada 7 kaldı. 17'den 9 çıktı 8. Yani buradaki açımız 88 dereceymiş. Şuradaki açı zaten nedir? Kare olduğu için 90 derecedir. Geriye ne kaldı? Bakın şurada bir tam açı kaldı. Yani toplamları 180. Ne yapacağım? 90 ile 88'i toplayacağım. 8, 17. 180'den 178'i çıkaracağım ve aradaki açıyı bulacağım. Sadece 2 dereceymiş. Sayıları rastgele yazdığım için biraz farklı çıktı. Evet. Buradaki soru işaretli açımız 2 derece diyoruz. Evet, burada açı ve alan kurallarının tamamını kullanarak iki soru sordum. Umarım yapabilmişsinizdir. Bu konuda bakacağımız son olay ise çember ve daire sevgili gençler. Yine size lazım olacak bir konu. Çember içi boş olan duruma diyoruz. Böyle içi boşsa çember diyoruz. Merkezinden kenarına giden uzunluklara R yani yarıçap diyoruz. Merkezden nereye çizgi çekersen çek yarıçap oluyor. Ve iki tane yarıçap bir köşesinden bir köşesine gidene de çap diyoruz. R büyük harfle çarp, R küçük harfle yarıçap diyorduk. Tam iki katıdır. Bunu biliyorsunuz zaten. Burada neyi bilmeniz lazım? Çevreyi hesaplamayı bilmeniz gerekiyor. Çevre pi sayısı kullanarak hesaplıyor. 2 çarpı pi çarpı r sayısı kullanılarak bulunuyor. Hatta kodluyorduk şöyle aklımızda. Buraya iki tane pire çiziyorduk. Pire çizdim ama pireye de benzemiyor. İki tane pire çemberin çevresini geziyor. 2 pi r. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Mesela size yarıçapı 4 cm olan çemberin çevresini sorarsa çevre eşittir 2 çarpı pi genelde 3 alırız. Sonra da r'yi yazarız. R'ye 4 demiş. Bu şekilde 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 cm olarak bulabilirsiniz. Kuralı uygulamanız yeterli. Gelelim daire. Daire ise çemberin içinin dolu olduğu hale deniyordu. Burada da yine bütün çember kuralları geçerli. Merkezden kenara çizilene yarıçap deniyor. Burada da alan hesabı sorabiliyor size sevgili gençler. Alan formülümüz pi çarpı yarıçapın karesinden hesaplanıyor. Mesela size R'yi 4 cm verdi. Alan sorarsa ne yapacaksın? 3 çarpı pi'yi hep 3 alıyoruz. Eğer bazı durumlarda size pi'yi 3 alın demezse o zaman ne yapacaksınız? Pi yerine sadece pi harfini yazacaksınız. Yani pi çarpı 4'ün karesi yazacaksınız. Tamam mı? Zorlamayın. Eğer size sorunun içinde 3 vermezse 3 diye yazmayın. Buradan da cevaba 16 pi santimetre kare diyebilirsiniz. Eğer 3 diye verirse zaten 48 çıkacaktır.
Bu olayda tamam. Çember ve daire bu şekilde ve alanları böyle hesaplanıyor. Ve geri döndük sevgili gençler. Şimdi buradaki 3 soruyu birlikte çözeceğiz. Şu an videonun tamamını izledikten sonra çözecek olan arkadaşlar da ne yapabilirler? Videoyu durdurup öğrendiklerinden yararlanarak soruyu çözmeye çalışabilirler. Ben çözmeye başlıyorum. Zaten çözenler de kendilerini şu an kontrol ediyorlar. Bu soru birbirine bağlı sevgili gençler. Yukarıdan x'i bulup aşağıya yazacağız. Aşağıda da y'yi hesaplayacaktık. Ne diyor? Bak burada ne vardı? Kural neydi? Bu x'in toplamı 180'dir kuralı vardı. Çünkü bak iki paralel doğru arasındalar. 2x artı 30 artı 3x eksi 12 eşittir 180. Burada işin içine şu giriyor sevgili gençler. Denklem çözmede işlediğimiz konular giriyor. Onu bilmeyenler bunu yapamaz mesela. Önce bu tarafı bir düzenliyorum. 2 tane x var, 3 tane x var, 5 tane x oldu. 30 var, 12 var. 30'dan 12 çıkar, 1'i eksi olduğu için 18 eşittir 180. 18'i karşıya atıyoruz. Bu arada sayılara hiç dikkat etmemiştim. Galiba virgüllü çıkacak. 18'i karşıya attım eksi olarak 162 oldu. Buradan da bölersek 162 bölü 5. Bölersek 16'da 5 3 kere var. 12'de 2 kere var. 2, 4. Evet, 32,4 çıktı. X'i bulduk. 32,4 dereceymiş. Buradan da y'yi nasıl bulacağız? İç açıları toplamı 180 kuralından. 40 ile 32,4 toplarsak 72,4 olur. Bunu da 180'den çıkarırsak y'yi hesaplarız. 180'den 72,4'ü çıkaracağız. 0 diyelim. 10'dan 4 çıktı 6. Burada 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı 7. Burada 7 kaldı. 107,6 cevabımız oldu. Evet, virgüllü bir cevap oldu ama artık 8'e kadar geldiniz. Bunları kolaylıkla yapabiliyor olmanız gerekiyor. Evet, birincinin cevabını geçtik. 2. Şekilde bir kenarı 10 cm olan kare. Bunların her bir kenarı 10'muş. Ve yüksekliği 6 cm. Şurası 6 cm olan bir üçgen verilmiş. Taralı alanı soruyor. Ne dedik? Az önce yaptığımız gibi. Karenin alanı 10 kere 10'dan 100. Üçgenin alanı taban çarpı, tabanı nedir? Karenin bir kenarı olduğu için 10'dur. Çarpı yükseklik bölü 2. 10 kere 6 62'ye bölü 30. Bize taralı alanı soruyor için çıkaracağız. 100'den 30 çıkarın. Cevap 70 olacak. Bu da 2. 3. Alanın sayısal değeri, alanın sayısal değeri uzunluğun sayısal değeri arasındaki fark kaçtır? Normalde biri santimetre kare. Normalde biri santimetre kare, biri santimetre olduğu için birbirinden çıkmıyor. Özellikle onun için sayısal değerleri arasındaki sordum. Çevre nasıl hesaplanıyordu? 2 çarpı pi çarpı r'den hesaplanıyordu. Bu arada pi'ye 3 diyebiliriz. Problem değil. Ne diyoruz? 2 çarpı 3 çarpı 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Bu tamam. Alanı Pi r kareden hesaplıyorduk. Pi'ye 3 dedik. R 5'tir. 5'in karesi diyoruz. 3 çarpı 5'in karesi 25. 3 kere 25 75. Sayısal dediği için birimleri yazmıyorum. Aradaki fark soruyordu. 75'ten 30'u çıkarırsanız cevabı 45 bulursunuz. Çok uzatmamak adına hızlı hızlı çözdüm sevgili gençler. Umarım anlamışsınızdır. Bu soruların cevapları da bu şekilde, böyle bulduğunuzu umut ediyorum. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Serinin devamını kaçırmamak ve dönem içinde hazırlayacağım videoları da kaçırmamak adına abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutma. Ayrıca konu isteklerin olursa yorum kısmına yazabilirsin. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.